Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda açık öğretim öğrencilerimizi yakından ilgilendiren bir danıştay kararı var. Bu kararı sizlerle paylaşacağım. Duyurunun detayına baktığımız zaman Danıştay tarafından binlerce açık öğretim mezununu yakından ilgilendiren tarihi bir karara imza atılmıştır. Yüksek Mahkeme açık öğretim mezunları ile örgün öğretim mezunlarıyla tamamen eşit haklara sahip olduğuna hükmetmiştir. Birazdan duyurunun detaylarını da sizlerle paylaşacağım. Neden böyle bir karar alındığını paylaşacağız. Açık öğretimden mezun olan bir arkadaşımız veteriner sağlık teknikerliği bölümünden mezun oluyor ve karşılaşmış olduğu durumdan kaynaklı olarak da bir dava açılıyor ve davanın sonucunda ise açık öğretim ile örgün eğitim arasında fark olmadığına hükmedilmektedir. Bu oldukça önemli bir karardır arkadaşlar. Şimdi duyurumuzun detaylarına bakalım. Danıştay Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Laboratuvar ve Veteriner Sağlık Programı'ndan 2013 yılında mezun olan öğrencinin açtığı dava üzerine alınmıştır. Öğrencimiz Diyarbakır Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce düzenlenen suni tohumlama kursuna katılmak istiyor. Ancak bu talebi örgün öğretim mezunu olmadığı gerekçesiyle reddediliyor arkadaşlar. Bu gelişme üzerine suni tohumla faaliyetlerini düzenleyen yönetmelikte yer alan örgün eğitim kelimesinin iptali için Danıştay'a dava açıyor. Öğrencimiz Açık Öğretim Fakültesinden mezun olduğu için örgün eğitim ibaresi kursa katılmasına engel teşkil etmektedir. Davanın görüldüğü Danıştay 10. Dairesi Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan savunma isteniliyor. Daha sonra bakanlıktan gönderilen savunmada açık öğretim mezunu teknikerlerin uygulamalı eğitim almadıklarına dikkat çekiyorlar. Hayvanlara yapılan suni tohumlama uygulaması sırasında yapılan en basit bir hatanın bile hayvanlarda kalıcı hasarlar olabileceğini belirtiyorlar ve davanın reddedilmesini istiyor. Danıştay da bu karar doğrultusunda yönetmeliği iptal ediyor arkadaşlar. Ve Danıştay kararda açık öğretim mezunlarının örgün öğretim mezunlarıyla tamamen eşit haklara sahip olduğuna vurgu yapılıyor ve bu karar emsal niteliği taşımaktadır. Sizler de biliyorsunuzdur, Anadolu Üniversitesi'nde örgün eğitim gören arkadaşlarımızın sınavları online yapılırken açık öğretimde okuyan arkadaşlarımız yüz yüze sınav olacaklar. Şu anda böyle bir karar söz konusu. Bu durumdan kaynaklı olarak da yüksek bir ihtimalle sınav konusunda da çalışma yapılabilir arkadaşlar. Sizler de isteklerinizi ve taleplerinizi CİMER aracılığıyla ilgili kurumlara iletebilirsiniz. Bu kararı beğenenler olacak, beğenmeyenler olacaktır. Bizler herkesin düşüncesine saygımız var. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Eğitim alanında duyurular geldikçe bizleri ilgilendiren noktalarda sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer bir videomuzda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.